Kalite bir eylem değil, bir alışkanlıktır. Bir düşünceyi kabul etmeden onu aklında tutabilmek eğitimli bir zihnin işaretidir. Aşk, iki bedende yaşayan tek bir ruhtan oluşur. Bu dünyada cesaret olmadan asla hiçbir şey yapamazsınız. Onurdan sonra aklın en büyük niteliğidir. Gençlikte oluşan iyi alışkanlıklar büyük fark yaratır. Barış içinde yaşamak için savaşırız. Doğa hiçbir şeyi boşuna yapmaz. İyi başlamak işin yarısıdır. Bilgenin amacı hazzı sağlamak değil, acıdan kaçınmaktır. Eğitimin kökleri acıdır ama meyveleri tatlıdır. Kanun akıldır, tutkudan uzaktır. Sadece görüşlerine katılabileceğimiz kişilere değil, aynı zamanda daha yüzeysel görüşler ifade edenlere de minnettar olmalıyız. Çünkü bunlar da önümüzde düşünce güçlerini geliştirerek bir şeyler kattı. İdeal insan, hayattaki kazalara onurlu ve zarafetle katlanır, koşulları en iyi şekilde değerlendirir. Zihnin enerjisi yaşamın özüdür. Hayatın nihai değeri, salt hayatta kalmaya değil, farkındalığa ve tefekkür gücüne bağlıdır. Ahlak mükemmelliği alışkanlığın bir sonucu olarak ortaya çıkar. Adil davranışlarda bulunarak adil, ölçülü eylemlerde bulunarak, ılımlı, cesur eylemlerde bulunarak cesur oluruz. Yaşayanlar ölülerden ne kadar farklıysa, eğitimli de eğitimsizden o kadar farklıdır. Hayattan bir ziyafetten kalkar gibi ne susuz ne de sarhoş olarak uyanmak en iyisidir.
Toplumda yaşayamayan ya da kendine yettiği için hiçbir ihtiyacı olmayan kişi ya hayvan ya da tanrı olmalıdır. Cumhuriyetler demokrasilere dönüşüyor, demokrasiler despotizmlere dönüşüyor. Her şeyde değişiklik tatlıdır. Eğitim refahta bir süs, sıkıntıda bir sığınaktır. Acı, büyük felaketlere duyarsızlıkla değil, aklın büyüklüğüyle neşeyle katlandığında güzelleşir. Cesaret, insan niteliklerinin ilkidir çünkü diğer nitelikleri garanti eden niteliktir. Çalışmanın amacı boş zaman kazanmaktır. Çocukları iyi eğitenler, onları yetiştirenlerden daha fazla onurlandırılmalıdır. Çünkü bunlar onlara yalnızca hayat veriyordu, onlara ise iyi yaşama sanatı. Çok arkadaşı olanın hiç arkadaşı yoktur. Arkadaş olmayı istemek hızlı bir iştir ama dostluk yavaş olgunlaşan bir meyvedir. En iyi arkadaşım benim için iyi dileklerde bulunan kişidir. Tüm ücretli işler zihni emer ve alçaltır. Anneler çocuklarına babalardan daha çok düşkündürler çünkü onların kendilerine ait olduklarından daha emindirler. Zeka, eğitimli küstahlıktır. Adaletin erdemi, bilgeliğin düzenlediği ölçülülükten ibarettir. Olası imkansızlıklar, olası olmayan olasılıklara tercih edilmelidir. Demokrasi, mülk sahiplerinin değil, yoksulların hükümdar olduğu zamandır. Ruh asla resim olmadan düşünmez. Beladan kaçmak bir tür korkaklıktır ve intiharın ölüme göğüs gerdiği doğru olsa da bunu asil bir amaç için değil, bir kötülükten kaçmak için yapar.
Bütün parçaların toplamından daha fazlasıdır. Gençlik çabuk umutlandığı için kolay kandırılır. Ruh hakkında kesin bir bilgiye ulaşmak dünyadaki en zor şeylerden biridir. Korku, kötülüğün beklentisinden kaynaklanan acıdır.